Hoş geldiniz. Bugün 10 Kasım Büyük Atatürk'ü rahmet ve minnetle anarak başlıyorum. Değerli izleyenlerim, siyasete ve Ankara'ya bomba düştü. Bundan sonra bilinen ezberler yine alt üst olacak. Zira Tayyip Erdoğan yeni bir frekansa geçti. Bir süredir katil, cani ve terörist olarak yaftaladığı sunduğu HDP artık bebek jargonuyla kaka değil cicidir, zira sarayın işine öyle geliyor. Peki bu niye mi derseniz elbette AKP iktidarı sürsün diyedir. Tayyip Erdoğan koltuğunu muhafaza etmek için kendi ifadesiyle meclisteki PKK'lılara oy verenlerin desteğine ihtiyacı var. Söz konusu iktidarı sürdürmek olunca aylar ve yıllardır istismar edilen Türkiye'nin bekası rafa kaldırılıyor. Evet, lamıcımı yok, Türkiye yeni bir PKK ya da Kürt açılımı sürecine giriyor. Bu açılım öncekinden bir miktar ambalaj olarak farklı olacak ve Türkiye'lilik gibi, inanç gibi unsurlarla makyajlanacak. Keza elbette barışla kardeşlik türküleri yine slogan yapılacak. Tayyip Erdoğan'ın yöneteceği yeni açılımın başrol oyuncusuysa Abdullah Öcalan, ikinci rolde de Devlet Bahçeli olacak. Bu şekilde güya Milli Kürt PKK açılımı ve Türkiye'nin yüzyılı havası imajı verilecek. Bakın dün çok önemli bir kaynağımdan aldığım mesaj ve de bilgi şudur. İktidar ve devletten bir heyet 26 gün boyunca Abdullah Öcalan'ın yazdığı uzun özel mektubu Kandil'e ulaştırmak ve yeni süreci onlarla müzakere etmek için Kuzey Irak'taydılar. Elbette bu bir iddia, ancak son gelişmeler bu tür iddiaların mümkün olabileceğine işaret ediyor. Ayrıca Abdullah Öcalan ile iktidar arasında var olan yakın ilişki, APO'nun İstanbul seçimlerinde AKP lehine mektup yazması ve kardeşinin TRT'ye çıkarılmasıyla da kanıtlı. İlaveten uzun zamandır yapılan onca aşağılamalara rağmen HDP'nin meclise AKP heyetiyle ve Adalet Bakanı'yla buluşmayı kabul etmesi ortadadır ki Kandil'in emri olmadan böyle bir şeyin olması mümkün değil. Özetle yakın tarih yeniden tekerrür ettiriliyor ve tuluat kaldığı yerden devam edecek ki bunun okuması Türkiye'nin tek kırmızı çizgisi artık sadece Tayyip Erdoğan'ın koltuğu, iktidarını korumasıdır.
Öyle olmazsa her gün Kuzey Irak'tan PKK'nın katlettiği kahramanların cenazesi gelirken böyle bir adım atılmazdı. Diyarbakır annelerinin aylardır devam eden süren direniş destanı bu şekilde sabote edilmezdi. Vatan diyenler, terör örgütü diyenler, ülke bekası diyenler sırf koltuğu koruma adına resmen feda edildi ki bu yakıştırma değil, ortada vaka. Peki PKK ve HDP niye böyle davranıyor derseniz cevap şu. Bazı salaklar hala anlamıyor, bazıları da anlamazlıktan geliyor. Yahu HDP'si PKK'sı emperyal figürdür ve hedefleri Büyük Kürdistan'ın inşasıdır. Dolayısıyla bu tür yapılardan ilkeli, tutarlı olmalarını beklemek ahmaklıktır. Bunlar bir bakıma ideolojik ve emperyal tarikatlardır ve çıkarlarına göre pozisyon alırlar. Öyle olmazsa Selahattin Demirtaş konusu ve benzer şeyler ortadayken AKP'ye diz çökülüp erketelik yapılmazdı. Belli, net, Kandil, şak, bunlar da zorunlu olarak tak dediler. Çünkü aksini yapamazlar. Realite bu iken hem HDP hem de medyadaki tayfası hala utanmadan, sıkılmadan demokrasiden, özgürlüklerden söz edebiliyor. Ulan sizin bireysel özgürlüğünüz yok. Kandil'in emir eri ve köpeğisiniz. Hangi demokrasiden, hangi özgür düşünceden söz ediyorsunuz? Bu arada şu hususu belirteyim, yakındır Apo hasta denilip İmralı'da daha önce inşa edilen villaya, yani ev hapsine çıkarılacak. Seçimlerden sonra da bu ev hapsi tahliyeye dönüştürülecek. Yine Selahattin Demirtaş her an tahliye olabilir ki zaten 5 yıl hapiste olması Tayyip Erdoğan'a seni Cumhurbaşkanı yaptırmayacağız dediği için. Son gelişmeler bağlamında doğruya doğru Meral Akşener'in dünkü sözleri alkışı hak ediyor. Zira onun ifadesiyle hadise gerçekten kutsallar, değerler ve ilkelerin paspas yapılıp at pazarlığına evrilmesidir. Önemli husus gelinen bu noktada siyasi şekillenmenin nasıl olacağı. Zira HDP hem Akşener dışındaki altılı masa hem de Tayyip Erdoğan'la Devlet Bahçeli ikilisinin seçimi kazanma planları içindedir ki Ahmet Davutoğlu bile dün Bahçeli'yi ilk defa HDP'ye yeşil ışık yaktığı için kutladı. Korkum şu: 1990'lı yıllarda yaşanan Mesut Yılmaz-Tansu Çiller çekişmesiyle siyasal İslam'ın iktidara yürümesi misali HDP'nin bu süreçten ayrışma, bölünme adına karlı çıkması.
Tablo ortadadır. Kravatlı PKK yani HDP artık paylaşılamaz konuma getirildi. Devlet Bahçeli'nin bu tabloya teslimiyeti ise özel. Tek derdi ölene kadar MHP'nin başında kalmaktır ve Tayyip Erdoğan iktidarda kaldıkça bunun mümkün olacağını düşünüyor. Bu arada neredeyse her gün PKK üzerinden kahramanlık mesajları veren Süleyman Soylu'nun durumu sorgulanmaya başlandı. Çünkü yeni açılım süreciyle beraber en büyük argümanı elinden alındı. Keza Soylu'nun Kandil'in talebiyle görevinden alınacağı bile söylenmeye başlandı. Böyle bir şey olur mu derseniz bana göre olmaz, zira Soylu Tayyip Erdoğan için çok özel biri. Onu özel kılan hususu Cumhuriyet Halk Parti Grup Başkan Vekili Özgür Özel dün şöyle açıkladı. Tayyip Erdoğan bütün pis işlerini ona gördürüyor. Kastedilen nedir? Vallahi bilmiyorum. Lakin eğer öyle bir durum varsa Erdoğan böyle birini bakanlıktan almaz. Hele hele seçim öncesi hiç almaz. Değerli takipçilerim, bu arada fırıncı Cihan Kolivar dün tutuklandı. Gerekçe ise Cumhurbaşkanı'na hakaret etmiş. Şikayete konu edilen açıklamalarında, sözlerinde Cumhurbaşkanı ve Tayyip Erdoğan'ın adı hiç geçmiyor. Ancak yine bu argümanla tutuklandı ki söylenen bunun siyasi karar oldu. Bakın avukatı açıkladı. Tutuklamaya gerekçe bulmak için Cihan Kolivar'ın aylar önce Cumhurbaşkanı'nı eleştiren zerre hakaretsiz bir tweet'i arandı, bulundu ve o tweet hapse atılmak için bahane yapıldı. Bu manzara bugünkü Türkiye'nin net fotoğrafı ve önümüzdeki günler olacaklarının da fragmanıdır. Görüyorsunuz Türkiye'de artık yolsuzluk, hırsızlık, uyuşturucu kullanma ve satma fiili olarak suç olmaktan çıkarılmış iken bırakın Tayyip Erdoğan'ı, iktidarı eleştirmek bile hapse girmeye sebep oluyor. Öyleyken yine heyhat diyeceğim, zira hem toplum hem muhalefet sinmiş durumda. Düşünün, Yunanistan'da enflasyon %12'ye çıktı diye genel grevler yapılır, sokak gösterileri bütün ülkeyi sarsarken gerçek enflasyonun %186 olduğu Türkiye'de insanlar demokratik tepki adına kılını bile kıpırdatamıyor. Zira AKP rejimi bu durumu terör faaliyeti olarak değerlendiriyor. Bugün kulis bilgisi olarak aktaracağım bir başka şey Meral Akşener'in kurduğu siyasi oyundur.
Buna göre Meral Hanım Mansur Yavaş'ı sahaya çıkmaya, yani aday olmaya zorluyor ki bu yaptığı aslında açık bir tuzak. Gayesi bütün anketlerde en önde olan Mansur Bey'i aday diye sahaya sürüp harcatmak ve kendi önünü açmaktır. Şaka yapmıyorum. Meral Akşener istemem ama yan cebime koyun taktiğini izliyor. Ben aday değilim diyor, lakin il başkanlarının güya zorlamasıyla aday olmayı planlıyor. Bunun için de Mansur Yavaş'ı hemen sahaya sürüp tüketmek onun için önceliktir. Bakın az önce HDP tavrını alkışladığı Meral Hanım bu konuda yanlış yapıyor ki bu durum Tayyip Erdoğan'a yarar. Allah aşkına Mansur Bey, Kemal Kılıçdaroğlu aday adayı iken Cumhuriyet Halk Partisi ile kamuoyunu kendisine düşman edecek tarzda bir çıkışı bu süreçte nasıl yapabilir ki? Sonuçta kendisi CHP'nin belediye başkanı. Bu itibarla yapılması gereken öncelikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylık durumunun netleştirilmesidir. Meral Akşener ifade ettim, taşra kurnazlığıyla CHP lideriyle Mansur Bey'i birbirine düşürüp birbirine kırdırıp kendine alan saha açma hesabında. Buradan uyarıyorum. Aman Mansur Bey dikkat et. Israrla sus ve bekle. Adaylığa talip olma, sana talip olsunlar ki anketler ortada, mecburdurlar, tıpış tıpış gelecekler. Hülasa görüyorsunuz, iktidardan muhalefete öncelik Türkiye değil, şahsi çıkar ve koltuk hesaplarıdır. Meral Akşener demişken altılı masada yeni bir sonuç verdi. Haydarbaş'ın oğlu Hüseyin'in Bağımsız Türkiye Partisi'nin altılı masaya dahil olması masada oylanacak. Ancak hem Saadet Partisi hem Deva Partisi buna karşı çıkıyor. Devalı Milletvekili Mustafa Yeneroğlu, Bağımsız Türkiye Partisi için tarikat mı, ticarethane mi, parti mi belli olmayan bu yapının masaya oturtulması kadın haklarına isyan olur. Çünkü Haydarbaş'ın kaç eşi ve çocuğu olduğu bile belli değil gibi ifadeler kullandı. Yine arşivde var, Haydarbaş geçmişte Cumhuriyet Halk Partisi ile anlaşmışken Saadet Partisi hayır dediği için o birliktelik olmamış, sonlanmıştı. O itibarla benzer şey bugün de söz konusu olabilir. İlaveten söylenen Meral Akşener'in Bağımsız Türkiye Partisi olayını altılı masayı dağıtmak için kullanmak istediği. Evet, Meral Hanım Ahmet Davutoğlu ile Ali Babacan'ı masada istemiyor ki bu konuda onunla aynı fikirdeyim. Kısacası Ankara ve siyaset çok karışık. Yani bir bakıma kimin eli kimin cebinde belli değil ve bu durum seçime kadar derinleşerek devam edecektir. Diğer sıcak haberlerde şöyle: AKP ile MHP dün seçimde parmak boyasını reddettiler. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin verdiği teklif yasalaşmadı ki bu durum iktidar hile yapacak diyenlerin iddialarını güçlendiriyor. Pardon ama Tayyip Erdoğan ile Bahçeli neden buna itiraz ediyorlar ki? Parmak boyası mükerrer oy kullanmayı önlüyor ve daha önce de ülkemizde uygulanmıştı. Bir başka haber, Ekrem İmamoğlu'nun Cumhuriyet Halk Partili belediye meclis üyelerine savaş açması. Evet, İmamoğlu kendi partisinden İstanbul'dan seçilen iki kişiyi CHP'den ihraç ettirmek istiyor. Sebep o iki kişinin belediyenin hissesinin bulunduğu İstanbul Dolmabahçe'deki Swiss Otel arazisinin satılmasına karşı çıkması. CHP'li meclis üyesi Mehmet Ali Tüy, ben halkımın çıkarlarını korudum derken İmamoğlu beni dinlemedi diyerek kelle istemekte ki son kararı elbette Kemal Kılıçdaroğlu verecek. Benzer durum Adana'da da söz konusu. CHP'li belediye başkanının AKP'lilerle anlaşıp ilave 840 milyon liralık rantın önünü açtığı, yani emsal fazlalığı verdiği iddiası söz konusudur ki konu basına da intikal etti. Evet, Ekrem İmamoğlu ile Zeydan Karalar bizzat kendi partilileri tarafından AKP ile uzlaşıyorlar diye hedefe oturtuldular ki bunun yorumunu size bırakıyorum. Noktalarken videolarımı çevrenizle paylaşın ve YouTube'un önereceği videolar içinde olmamız için lütfen beğeni butonuna basın.